Merhaba millet, Ferhat Akbaş mini serisinin 4. videosundayız ve bugün kendisinin en çok eleştirildiği konulardan birini, yani kadro tercihleri meselesini konuşacağız. Yalnız bu videonun içeriği Eczacıbaşı takım değerlendirmesi videosundan geliyor direkt olarak. Yani eğer onu izlediyseniz burada yeni bir şey duymayacaksınız. İzlemediyseniz eğer linkini aşağıya bırakıyorum. Eleştiriler bakımından son konu ise kadro tercihleri. Şimdi bir kere samimi olalım. Kadro tercihi meselesinde konunun büyük bir kısmı Hande ile Elif oynadı mı oynamadı mı üzerinde dönüyor. Dolayısıyla gelin o iki isim üzerinden bir konuşalım biz de. Elif bu takımın yedek pasörü. Ben açıkçası Elif'i çok beğeniyorum. Anlamışsınızdır da zaten şimdiye kadar ve onun çok daha fazla oynamasını da çok isterim. Ancak Naz'ı takıma transfer ediyorsanız oradaki rol dağılımı bellidir. Yani bir kere bu sene başında verilmiş bir karar. Bence Elif bu takımda yedek pasörü olarak kalmayı da sürdürecek. En azından bu sezon boyunca. Ancak burada oynatılma miktarı açısından bir sıkıntı yok. Elif'le Naz neredeyse eşit sürelerde sahada kalıyorlar. Dolayısıyla Elif yedek bir pasör olsa da oynama süresi açısından bir yedek oyuncu değil. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Bazılarının Elif'in oynatılması ile ilgili ortaya koyduğu argüman onun milli oyuncu olması, işte olimpiyat senesi olması, onun milli takıma daha iyi hazırlanması gerektiği yönünde. Şimdi burada söyleyeceğim şey muhtemelen herkes itiraz edecek ama yapacak bir şey yok. Hiçbir kulübün milli takıma oyuncu yetiştirmek gibi bir sorumluluğu yoktur. Takımlar kendi hedefleri bağlamında kadrolarını oluşturur, çalışmalarını yapar, maçlarını oynar ve o hedefe doğru ilerlerler. Bu ilerleyiş boyunca yapılan bütün o maçlar ve antrenmanlar oyuncuyu zaten milli takıma hazırlar. Yani takımların ekstradan bir milli takıma oyuncu hazırlama misyonu üstlenip ona göre bütün dengelerini ayarlaması falan gibi bir şey söz konusu olamaz. Bu hem kulüp için iyi değildir hem de oyuncu için iyi değildir. Bir oyuncuyu en çok geliştiren şey oynamak değil aslında forma rekabetidir. Onu denklemden çıkarttığınız zaman oyuncu ya ben nasıl olsa oynuyorum rahatlığına girdiği zaman işte orada o gelişimden de çok bir eser kalmaz. Dolayısıyla milli oyuncudur oynasın argümanı her şeyden önce o milli oyuncuya, daha sonra kulüp içi dengelere, daha sonra da takımdaşlığa zarar verir. Bunun kimseye faydası olmaz. Eğer Elif daha çok oynaması gerektiğini düşünüyorsa kendisi de o zaman o forma rekabeti içerisinde daha çok çalışacak, kendini daha çok gösterecek, daha çok öne çıkacak ve orada daha çok oynama şansı bulacak. Ya da diyecek ki kardeşim oynatmıyorsanız beni gönderin, ben her maçta oynamak istiyorum. Artık hangisi işine geliyorsa ben bilmem. Ama günün sonunda ben milliyim, ben oynayacağım diye bir şey söz konusu olamaz. Zaten bu hiçbir profesyonel sporcuda da olmaz. Yani bu taraftar bakış açısıdır. Yoksa Elif de tutup ben milli oyuncuyum falan demez yani. Öyle bir şey yok çünkü profesyonel hayatta. Dediğim gibi kulüplerin de böyle bir sorumluluğu yok.
Yani bu argüman bence tamamen yanlış. Hande konusunda ise ortaya atılan birinci laf, Ferhat Akbaş'ın onu sene başında ilk maçlarda yedek bıraktı ve daha sonra Hande'nin formayı söke söke aldı bir kere. Eğer Hande formayı söke söke aldıysa helal olsun, tebrikler, doğrusu budur. O formayı söke söke alacaksın kardeşim oynamak istiyorsan. Nefis. Ancak benim burada kafama takılan başka bir şey var. Hani diyorlar ya insanlar, bu arada uydurmuyorum, gerçekten böyle söylüyorlar. İlk maçlarda Hande yedekti. Hangi maçlar o maçlar? İlk maçlar dediğiniz o maç sayısı tam olarak kaça denk geliyor? Ve Hande bunların kaçında yedek? Bunlar çok net ve bence herkesin cevaplaması gereken sorular. Umarım cevap vermişsinizdir. Ben size söyleyeyim. Hande sezonun ilk maçında Türk Hava Yolları'na karşı yedekti. Ondan sonra Fenerbahçe maçında 5 set oynadı. Aydın maçında 5 set oynadı. Peşine Vakıfbank maçında 3 set oynadı. Yani ilk maçlar dediğimiz maçlar eğer mesela ilk 4 maçsa sadece bir maç yedekti. Ondan sonra Çukurova maçı geldi. Orada yedekti ama artık tabii ki arada oynamayacak. Yani hem diğer oyuncular da oynayacak hem Hande de biraz dinlenecek. Yani normal karşılamak lazım herhalde bu kadarcık oynamamayı da. Sonra Kuzeyboru maçı geldi. Orada da yedekti ki açıkçası ben bunu pek anlayamadım. Yani belki ufak bir sakatlığı vardı, bilmiyorum. Oyuna çok kısa bir süre girdi çıktı. Belki orada da işte bir şey denediler. Gerçekten hiçbir fikrim yok ama normal şartlarda Hande'nin hele ki bir maç önce dinlendirilmişken Kuzeyboru maçında bence oynaması lazımdı. Oynatılmadı. Neyse ne, yani sebebini bilmiyorum. Ondan sonra neredeyse bütün maçlarda 3 set oynadı. Zaten Eczacıbaşı'nın bütün maçları 3-0 kazandı o dönem. Peşine en nihayetinde Sarıyer maçında yedekti. O maça zaten takım yedeklerle çıktı. Sonrasında da Çin'e gitti. Dönüşte PTT maçında yedekti. O maça da zaten takım yedeklerle çıktı normal olarak. Sonuçta Çin'e gitmişler. Orada 4 tane maç yapmışlar 4 günde. Dönmüşler bir sürü yol. Onca yorgunluğun üstüne gelip bir de zaten muhtemelen her halükarda yeneceğin PTT'ye karşı az kadro oynatacak halin yok. Orada oynamaması da normal. Bu ilk maçlar tam olarak gerçekten soruyorum. Hangi maçlar? Yani ilk maçlar dediğimiz kümenin limitini nereye koyacağız? Kaçında oynamadı? Benim gördüğüm ilk maçlar eğer 4 maçsa işte bir tanesinde oynamadı. Bunda bu kadar büyütecek ne var? Ben orasını anlamıyorum. Hande bu takımda düzenli olarak oynuyor. Daha da fazla oynamaz zaten yani siz her hafta Hande seyredeceksiniz diye köle gibi kadın her maç oynatılmaz ki. Şampiyonlar Ligi'nde de neredeyse bütün maçlarda tamamen oynadı. DKŞ'de de oynadı. Daha ne oynayacak abi, yeter. Ona da yazık. Yani Hande'nin oynatılmaması üzerinden kopan bunca yaygarının kaynağını ben görebilmiş değilim. Oynanan maçlara ve Hande'nin oynama miktarına baktığımda. Tüm bunlara karşın benim Ferhat Akbaş'ın kadro tercihlerine getireceğim bir takım çok net eleştirilerim var. Birincisi Türk Hava Yolları maçında Hande'nin oynatılmaması. Tabii az önce söylediklerimin üzerine bunu söylemem bayağı bir çelişik gibi duruyor ama mantığım başka. Yani farklı bir yerden yaklaşacağım, o yüzden eleştireceğim. O gün Simge ve Elif ilk altıda başladı. Hande yedekti.
Bir kere 3 milli oyuncudan yazın bu kadar büyük başarılar elde etmiş 3 milli oyuncudan Hande'yi ayırıp kenara almak bir fiyaskodur. Baştan net olarak söyleyeyim. Ferhat Akbaş'ın bu noktada bir açıklaması oldu. Dedi ki sene başında Alexa Gray yeni geldiği için onu oynatmam gerekiyordu. Irina Voronkova da bütün yaz oynamadığı için maç eksiği vardı. Onu da o yüzden oynattım. Bir kere baştan şunu net olarak ortaya koyayım. Antrenörün yaptığı şeyin mantıklı bir açıklaması varsa bence tamamdır. Sonuçta antrenörün kendince bir mantığı vardır ve bu mantığı sahaya yansıtma hakkı vardır. Senin benim sahip olmadığımız bir lüks bu. Dolayısıyla bu mantıklı bir açıklamaysa bence tamamdır. Mantıklı mı? Mantıklı. Gerçekten yani Irina Voronkova'nın da Alexa Gray'in de durumu tam olarak buydu. O yüzden de ikisini oynattı. Peki abi. Ancak bu noktada eğer durum gerçekten buysa o zaman ben Simge ve Elif'i de oynatmazdım. Yani o 3 milli oyuncunun 3'ü de bence o gün ya sahada olmalı ya da kenarda olmalı ama beraber olmalıydı. Hande'yi kenara ayırmak, diğer ikisini oynatmak büyük bir hatadır. Yani Naz oynasa Eczacıbaşı o maçı kazanamayacak mıydı ya da Aybüke ile? Ben olsam ne yapardım? 3 milli oyuncuyla da o maça başlardım. Çok net. Ondan sonra da özellikle ihtiyacımın olmadığını görüyorsam şöyle ilk setin ortalarına doğru üçünü de aynı anda oyundan çıkartırdım. Hatta bununla ilgili önceden bir hazırlığım olurdu ve belki işte taraftarlarda bir alkış organize ederdim. Hatta belki bir özel bir anons yaptırtırdım. Onları bir onore ederdim ve o şekilde sahadan alırdım. Böylece hem Gray ile Voronkova'yı beraber oynatmış olurdum. Hem bütün yaz boyunca antrenman yapmış, çalışmış, kıtadan kıtaya gezinmiş, maç yapmış oyuncularımı daha fazla yormadan kenara alır dinlendirirdim. Hem de onlara ilk altıda olduklarının hissiyatını yaşatırdım. Yani her şeyi bir araya getirir, o günü pırıl pırıl çözerdim. En azından bence pırıl pırıl olurdu. Buna karşın Ferhat Akbaş en yapılmayacak işi yaptı. Üçünden birini ayırıp kenara koydu. Bu çok yanlış bir tutumdu oyuncu yönetimi açısından. Ben bunun mantıklı bir açıklaması olabileceğini zannetmiyorum. Tekrar söylüyorum. Alexa ile Irina'nın oynaması gerekiyordu ise buna saygım var. Oynasınlar. O zaman Elif'le Simge oynamasın. Benim görüşüm budur. İkincisi Alexa Gray ile Voronkova'nın beraber oynatılma durumu. Bugüne kadar bu ikilinin birlikte oynatıldığı maçlar itibariyle şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Alexa ile Irina beraber olmuyor. Özellikle Alexa Gray'in bu berbat manşet performansı yüzünden bu ikisi beraberken takım hem servis karşılamada hem blok defans sisteminde çöküyor. Şimdi pek çok kişi Irina'nın manşetine baktığı zaman ya o da Hande kadar alıyor, yani orada Hande'ye ihtiyaç yok gibi düşünüyor olabilir ama Voronkova ile Gray'in arka alanda yaptıkları işler hakikaten hiç olacak gibi değil. Yani onlar 6 numaradayken takımın blok defans sistemi de Hande'li kadar iyi çalışmıyor. O çalışmadığı zaman işte takımın yine üretkenliği bayağı bir eksiliyor.
O nedenle de söylüyorum, Hande bu takıma hala çok lazım. Voronkova ile Gray beraber oynadığı zaman Eczacıbaşı kıytırık Macar takımına bile diş geçiremiyor. Bunu gördük işte, maçta gördük bunu. İlk set galiba 22-20 falan Eczacıbaşı gerideydi Hande girdiğinde. Ondan sonra önce o seti aldılar. Sonra da kalan iki seti güle oynaya aldılar, döndüler. İşte burada şunu anlamak lazım. Oyuncunun belki bireysel performansı veya istatistikleri çok etkileyici görünmeyebilir. Ancak önemli olan bu değildir. Zaten bunu daha önce de söyledim. Önemli olan o sahada bulunan 6 kişinin bir aradayken ürettiği oyunun kalitesidir. İşte Hande o kaliteyi çok arttırdığı için önemli ve bence bu nedenle Alexa Gray ile Voronkova beraber oynamaz. En azından mevcut halleriyle oynamaz. Ferhat Akbaş onları ritim ve tempo bulsun diye sahaya sürdüm diyor. Güzel bulsunlar ama takım öyle bir oyundan düşüyor ki o ikisi sahadayken neredeyse olan ritim ve morallerini kaybedip geri geliyorlar. Yani olması için yaptığın şey olmasını istediğin şeyin tam tersi bir sonuç üretiyor. Dolayısıyla yanlış oluyor. Bu hallerine bakarak söylüyorum ki Alexa Gray ile Voronkova beraber oynamaz. Bir diğer eleştirim ise Tijana Bošković'in bu takımda çok fazla oynamasına. Gerçekten kadının üzerinde çok büyük yük var ve ayrıca Eczacıbaşı da Bošković'siz çok bir şey üretemez halde. Zira Bošković'siz oynamayı bilmiyor oyuncular. Bence Bošković'in belli maçlarda dinlendirilmesi ve takımın öyle ya da böyle onsuzken de bir şeyler üretebilir hale gelmesi lazım. Onun yerine de oynatılması gereken isim bence Martina Černianska veya Alexa Gray'dir. Daha önce hatırlarsınız Ferhat Akbaş Aydın Büyükşehir Belediye maçında Voronkova'yı pasör çaprazında oynattı ve bayağı da büyük eleştiriler aldı, hatta hakaretler de yedi. Şimdi bu noktayı iki açıdan konuşmak istiyorum aslında. Birincisi, bence Voronkova bu takımda pasör çaprazı oynamaz. Nedeni ise onun hücum etme becerilerinin eksikliği falan değil. Alexa Gray varken Voronkova olmaz. Çünkü Gray zaten manşette berbat olduğu için ve sen pasör çaprazından bir manşet performansı beklemeyeceğin için Gray'i al oradan koy çapraza, onun manşetinden kurtul. Voronkova'yı tut smaçörde, onun manşetinden faydalan. Hem de Gray Voronkova'dan daha iyi hücumcu olduğu için atak tarafında da daha çok performans al. Yani eğer bu iki oyuncudan birini pasör çaprazına koyacaksan o isim Alexa Gray'dir. Ancak burada atlanan bir nokta var. Koçların kafalarında bazı rotasyon planları vardır ve bunları uygun gördükleri rakiplere karşı denerler. Denerler ki kağıt üzerinde nasıl çalışacağına dair bir fikri olduğu oyun planının gerçek bir maçta nasıl sonuçları ortaya çıkarttığını görebilsinler. Ellerinde bir maç verisi, maç görüntüsü olsun ve böylece o rotasyona gerçekten ihtiyacı olduğu zaman nasıl bir sonuç alabileceğine dair bir fikir gelişsin.
Dolayısıyla koçlar bu tip şeyleri denerler. Bu denemeyi de Aydın maçında yapacak tabii. Nerede yapacak? Bu rotasyon denemesi işi mesela yazın Santarelli'nin de başını ağrıttı. Şimdi tam hangi maçta hatırlamıyorum ama ya Avrupa Şampiyonası gruplardaki son maçtı ya da gruptan sonraki ilk maçtı. Maçı 3-1 kazandık, onu çok net hatırlıyorum. Garip bir rotasyon vardı. Takım da kötü oynadı. Ve ondan sonra çıkan yorumlar hakikaten inanılır gibi değildi. Yok bu takım böyle mi oynarmış, yok oyuncu orada mı oynarmış, yok dünya birincisi takım set mi kaybedermiş. Ya ne yapıyorsunuz, bir kendinize gelin. Sonuç itibariyle bu adam orada bir rotasyon denemesi yaptı. Ve üstelik bunu yaparken de pek çok oyuncuyu dinlendirdi. Ve bu noktada bir takım doneler elde etti. Yani yarın öbür gün finalde lazım olsa orada mı denesin adam rotasyonu? Bunu mu istiyorsunuz? Ben anlayamıyorum. Hakikaten bu işler böyle bilgisayar oyunundaki gibi olmuyor. Bilgisayar oyununda oyuncunun profiline bakıyorsun. Birinci pozisyon, ikinci pozisyon. Orada oynama dereceleri belli. Ona göre bir algoritma var ve orada çıkacak sonuca göre de bir performans gösteriyor. İyi de sahada yok ki böyle bir şey. Tabii ki adam deneyecek. Yani bazen kadro tercihlerinin de buna göre yapıldığını da akılda tutmak lazım. Ancak eğer Irina Voronkova'nın çaprazda oynatılması bir deneme değil de bizim en iyi yedeğimiz Voronkova'dır, o yüzden oynatıyorumsa orada çok net bir eleştirim var. Zaten onu da söyledim. Tekrar edeyim tek bir cümleyle, Voronkova değil, orada Alexa Gray'dir oynatılması gereken oyuncu. Kadro tercihiyle ilgili yine birkaç küçük eleştirim var. Onları da kısa kısa söyleyip geçeyim. Her şeyden önce Aybüke'nin çok az oynatıldığını düşünüyorum. Kadroda bu kadar çok rotasyon yapılırken Simge'ye bu kadar yük bindirilmesine de gerek yok. Aybüke'nin bu kadar bench'te tutulmasına da gerek yok. Çünkü zaten iyi bir libero ve Aybükeli Eczacıbaşı da bu ligdeki takımların herhalde yarısından fazlasını yener. Yani bu kadar geri planda tutmak bence biraz haksızlık. Ve son olarak da orta oyuncu tercihleri. Bence Ferhat Akbaş, Jovana Stefanovic'e çok fazla şans veriyor. Hak etmediği kadar şans veriyor. Burada şu mantığı anlıyorum. Yani sonuçta bu takımın önünde zor maçlar var, hedef maçlar var ve bu takıma Jovana Stefanovic lazım. Evet, yani sonuçta sen finale çıktığın zaman atıyorum Türkiye Ligi'nde ya da belki eskaza Şampiyonlar Ligi'nde orada Sneytçe Kısal'la Beyza Arıcı yetmeyebilir. Yani orada bir Stefanovic kalitesine ve tecrübesine ihtiyacın olabilir. Bunu anlıyorum ve o nedenle de Ferhat Akbaş'ın Stefanovic'i ritme sokmaya çalıştığını da düşünüyorum. Ancak öyle ya da böyle bir türlü ilerleme gözükmüyor ve bence biraz fazla şans buluyor. Stefanovic'e verilen şans Yasemin'e verilseydi şu anda muhtemelen çatır çatır oynuyordu. Ama onun yerine Stefanovic'de ısrar, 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 ortada hiçbir şey yok. Bence artık Stefanovic'i daha geri plana çekmek ve onun forma için mücadele etmesini beklemek lazım. Aynı zamanda Beyza'ya hak ettiği ilk 6'yı vermek lazım. Evet, mevzu bu kadar. Konuyla ilgili eleştiri, destek, ekleme, çıkartma, düzeltme neyiniz varsa yorumlara bekliyorum. Sohbeti orada sürdürelim.
Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Burada voleybolla ilgili pek çok içerik olacak. Kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Görüşürüz.